Şimdi kendini rahat hissettiğin bir yere uzan ve gözlerini kapa. Şimdi göz kapaklarının etrafına odaklan ve göz kapaklarının etrafındaki kasları güçlü bir şekilde gevşetiyorsun, gevşetiyorsun, gevşetiyorsun ve şimdi bu gevşemeyi bütün bedenine yayıyorsun. Başından aşağıya doğru, omuzlarına, gövdene, bacaklarına, ayak parmak uçlarına kadar gelen derin bir gevşeme bütün bedenini sarıyor ve benim sesimden başka duyduğun her ses senin daha güçlü bir şekilde gevşemeni sağlıyor. Almış olduğun her nefes bütün bedeninin daha derine inmesini ve vermiş olduğun her nefes bütün bedeninin daha güçlü bir şekilde rahatlamasını sağlıyor. Şimdi hayal etmeni istiyorum. Şu an merdivenlerin başındasın. Merdivenlerde on tane basamak var. Ben birazdan ondan geriye doğru sayacağım. Ve ben her geri saydığımda sen bir basamak aşağı iniyorsun ve her basamak aşağı indikçe bütün bedenin daha derine iniyor ve daha derinden gevşiyor. on. Şu an merdivenlerin başındasın. dokuz. Şimdi bir merdiven aşağı iniyorsun ve bütün bedenine derin bir gevşeme yayıyorsun. sekiz. Şimdi daha derine. Sanki kendi içinde bir yolculuğa çıkıyormuşsun gibi. yedi. Daha derine iniyorsun. Sanki şu an uzanmış olduğun koltuğa gömülüyormuşsun gibi. altı. Daha derine iniyorsun. Sanki bütün bedenindeki kaslar artık çalışmıyormuş gibi. beş. Daha derine iniyorsun. dört. Şimdi daha derine. Bedenindeki gevşekliği ve rahatlığı fark ediyorsun. üç. Daha derine iniyorsun. iki. bir. Şimdi daha derine.
Ve sıfır. Şimdi bütün merdivenleri indin ve bütün bedenine derin bir gevşeme yaydın. Bütün bedeninde bu gevşekliği ve bu rahatlığı hissedebiliyorsun. Çok güzel. Bedenini çok güzel bir şekilde gevşettin ve rahatlattın. Bedenini çok güzel bir şekilde gevşettin ve rahatlattın. Aynısını zihninde yapacaksın. Şu an sadece zihnine odaklanıyorsun. Ve zihnindeki bütün duygu, düşünce ve enerjiyi yok ediyorsun. Sanki bir toz bulutu gibi. Zihnindeki bütün duygu, düşünce ve enerji zihninden uçup gidiyorlar. Onlar uçup gittikçe zihnin daha derine iniyor. Onlar kayboldukça zihnin daha derinden gevşiyor. Onlar yok oldukça zihninde derin bir boşluk oluşturuyorsun. Tamamen temiz ve berrak. Şimdi zihnini ve bedenini çok güzel bir şekilde gevşettin ve rahatlattın. Bütün merdivenleri inmiştin. Şu an merdivenlerin önündesin. Ve merdivenlerin tam karşısında bir kapı var. O kapıya doğru ilerliyorsun. Şu an kapının önündesin. Yavaşça kapının kolundan tutuyorsun.
Avuçların içinde onun sertliğini hissediyorsun. Daha derinden gevşiyorsun. Ve yavaşça kapıyı açtığında karşında yemyeşil bir orman var. Çok güzel bir manzara. Şu an o ormanın içindesin. Etrafında uzun uzun ağaçlar var. Ağaçların dallarındaki rengarenk kuşları görüyorsun. Daldan dala uçuşuyorlar. Onların ötüşlerini duyuyorsun sanki bir müzik gibi. Sanki bir melodi gibi. Daha derinden gevşiyorsun. Etrafında rengarenk çiçekler var. O çiçeklerin arasına giriyorsun. Onların mis gibi kokusunu çekiyorsun içine. Daha derinden gevşiyorsun. Sen bu güzel ormanın keyfini çıkarırken karşında bir tepe görüyorsun. Tepenin zirvesinde bir ağaç var. Ve o ağaca doğru tepeye çıkıyorsun. Tepenin zirvesindeki ağaca doğru tepeye çıkıyorsun. Çıkıyorsun ve şu an tepenin zirvesinde ağacın yanındasın. Bu tepeyi çıkarken yoruldun. Bu yorgunluktan dolayı ağacın dibine oturuyorsun, ağaca yaslanıyorsun. Başını ağacın gövdesine dayıyorsun. Ağacın sertliğini sırtında ve başının arkasında hissediyorsun. Daha derinden gevşiyorsun.
Ve orada o yorgunluktan dolayı ağacın dibinde çok güzel bir uykuya dalıyorsun. Ve orada bilinçaltının derinlikleri açılıyor ve bilinçaltına doğru yolculuğa başlıyorsun. Şimdi burada bulunmanın nedeni uzun süredir hayatında var olan ve artık hayatında olmaması gerektiğine karar verdiğin büyük bir alışkanlığı bırakma için buradasın. Bu senin için önemli ve çok güzel bir gelişme. Belki hayatının farklı dönemlerinde bırakma girişimlerin oldu fakat bu sefer farklı. Bu sefer kendine olan güvenin tam, kendine olan inancın tam ve kararlısın. Artık bir şeyleri tamamen değiştirmenin zamanı geldi. Eskiye göre daha deneyimlisin. Bu konuda zaaflarını ve zayıf yanlarını biliyorsun. Bu zaafların ve zayıf yanların güçlendikçe sen bu alışkanlıkla daha güçlü baş edeceksin. Her geçen gün bu zaaflar azalıyor. Zayıf yanların güçleniyor. Kendini daha iyi tanıyorsun. Eğer kendini tanıma yönünde hala eksiklerin varsa, kendini daha iyi tanıma adına ne yapman gerekiyorsa onu yapıyorsun ve daha da güçleniyorsun. Sen güçlendikçe değişeceğine olan inancın artıyor. Sigara senin hayatında bugüne kadar önemli yer edindi. Bu yeri ona sen verdin. Şimdi ise geri alacaksın. Bunu verdiğin gibi geri de alabilirsin. Belki zihninin bir tarafı onun boşluğu ile baş edemeyeceğini söyleyecek sana ama edeceksin. Sigaranın yerine koyabileceğin sağlıklı ve sana iyi gelecek o kadar çok fazla alternatif var ki sen eskiden sadece onları aramıyordun veya onlara inanmıyordun. Bundan sonra o alternatifleri yapıyorsun. Yaptıkça daha çok işe yaradıklarını göreceksin. Zihninde bu konuyla alakalı olumsuz düşünceler olabilir. Hatta geçmişte olumsuz deneyimlerin de olmuş olabilir. Olsun. Onlar seni olumlu deneyimlere, başarılara götürecek adımların. Sen her olumsuz deneyiminde daha bilgili oldun. Artık onu tanıyorsun ve daha güçlüsün.
Artık sigarayı bıraktığında ortaya çıkan duygularla nasıl baş edebileceğini biliyorsun. O duygular sonsuza kadar devam etmeyeceğini biliyorsun. O duygular zamanla azalacak ve sen daha güzel duygular yaşayacaksın. Sen o duyguların sonsuza kadar devam etmeyeceğini biliyorsun. Belki kendini bir çıkmazın içinde hissediyorsun ama öyle değil. Bu çaresizlik senin adım atmanı engelliyordu. Sen artık o çaresizliği bir kenara bırakıp o çaresizliğe rağmen adım atıyorsun. Ve görüyorsun ki aslında çare sensin. Çare senin içinde ve sen ona ulaşıyorsun. Artık çare senin elinde ve sen sadece onu kullanmak istiyorsun ve kullanıyorsun. Artık ağzında hissettiğin o kötü tattan kurtulacaksın. Artık elbiselerinde hissettiğin o kötü kokudan kurtulacaksın. Artık yemek yerken yemeklerin tadını daha iyi alacaksın. Sigarayı bıraktığında eskiden nefes almadığını anlayacaksın. O temiz oksijeni ciğerlerine çektikçe kendini daha iyi ve daha mutlu hissedeceksin. Şimdi senden istediğim, zihninde bırakmayı düşündüğün, zihninden ve bedeninden atmayı düşündüğün o sigarayı canlandır. Senden istediğim, zihninde bırakmayı düşündüğün o sigarayı canlandır. Hacmini, kapladığı yeri fark et. Rengini gör. Ve şimdi senden istediğim bu gözünde kocaman gözüken sigaranın önce rengini değiştir. Siyah beyaz, silik, belli belirsiz hale gelsin. Şimdi ise hacmini küçült. Küçült. İyice küçülsün. Şimdi küçücük oldu. Bu haliyle sen ondan daha güçlüsün. Sigara artık senin zihninde küçücük ve o haliyle zihnine kaydediyorsun. Bundan sonra ne zaman aklına gelirse, ne zaman sigara isteği tetiklenirse bu görüntü gözünün önüne geliyor.
Sigara içme isteği her geçen gün daha güçlü baş ediyorsun. Sigara içme isteğiyle her geçen gün çok daha güçlü baş ediyorsun. Sigara içme isteği aklına geldiğinde gözünün önüne sigarayı bıraktığın sağlıklı ve mutlu halin geliyor. Ve o istek hemen uzaklaşıyor. O istek eskisi kadar güçlü değil. Ve her geçen gün daha da azalıyor. Sonrasında ise tamamen yok oluyor. Ona ihtiyacın yok. O yokken sen daha sağlıklı ve iyisin. Sigara içme isteğiyle her geçen gün daha güçlü baş ediyorsun. Sigara içme isteği aklına geldiğinde gözünün önüne sigarayı bıraktığın sağlıklı ve mutlu halin geliyor. Ve o istek hemen uzaklaşıyor. O istek eskisi kadar güçlü değil ve her geçen gün onun gücü daha da azalıyor. Sonrasında ise tamamen yok oluyor. Bırak yok olsun. Ona ihtiyacın yok. O yokken sen daha sağlıklı ve iyisin. Artık bir karar verdin. Ve bundan sonra yeni bir sen, yeni bir yolculuk seni bekliyor. Belki çok küçük yaşlarda sigara içmek ayrıcalık gibi geliyordu. Kendini büyümüş hissetmeni sağlıyordu. Fakat buna artık ihtiyacın yok. Artık sigara içmemenin bir ayrıcalık olduğunu gördün. Ve artık büyüdüğünün ve kimseye kendini ispat etmeye ihtiyacının olmadığını biliyorsun. Büyüdüğün için kendi kararlarını veriyorsun ve onu uyguluyorsun. Bırak bu duygular senin zihnini ve bedenini terk etsinler. Sigaraya artık ihtiyacın yok. Ve sigara aklına geldiğinde gözünün önüne o sigarayı bıraktığın ve kendini güçlü, zinde hissettiğin halin geliyor. Ve hemen o sigara içme isteği zihnini ve bedenini terk ediyor.
Sigaranın yerine koyabileceğin sağlıklı ve sana iyi gelecek o güzel alternatifleri uyguluyorsun. Artık o alternatiflerin senin hayatında daha güçlü etki ettiğini fark ediyorsun. Artık kendini çaresiz hissetmiyorsun. Çünkü biliyorsun ki çare sensin. Sanki üzerindeki o yükler kalktı ve sen kendini daha güçlü ve psikolojik olarak daha iyi hissediyorsun. Harika. Bu anı zihnine ve bedenine kaydet. Bu güzel duyguları zihnine ve bedenine kaydet. Çünkü ihtiyacın olduğun her zaman bu anı ve bu güzel duyguları zihninde canlandıracaksın ve kendini daha güçlü ve daha iyi, daha zinde, daha sağlıklı, daha mutlu, daha huzurlu, daha güvende hissedeceksin. Çok güzel. Şimdi şu an burada hissettiğin bu güzel duyguyu sağ avucunun içine doldur. Sağ elinin avucunu yumruk yap. Ve şu anda huzur, güven, mutluluk, bu duyguların hepsini avucunun içine doldur. Ve bundan sonra her ne zaman şu anki hissettiğin rahatlık, güven ve huzuru hissetmek istersen sağ elini, sağ avucunu yumruk yapıyorsun. Ve derin bir nefes alarak bu duyguların yavaşça nefesini bırakırken bütün vücuduna ve zihnine yayılmasına izin veriyorsun. Bunu bu şekilde zihnine ve bedenine kaydediyorsun. Çok güzel. Bundan sonra şu anki hissettiğin duyguyu yaşamak istediğinde sende oluşturduğu durumu tetikleyen herhangi bir şeyle karşılaştığında bununla ilgili artık bir çözüm yolun var. Bunu ne kadar sık uygularsan o kadar güçlenecek. Şimdi ben birden ona kadar sayacağım. Ve ben on dediğimde yavaşça gözlerin açılacak ve kendini yenilenmiş, tazelenmiş ve çok rahat hissedeceksin. Bir, İki. Bedenin dinçleşiyor. Üç. Zihnin açılıyor. Dört. Zihnin dinçleşiyor. Beş. Bütün bedenini ve zihnini mutluluk, huzur ve güven sardı. Altı. Kendine olan güvenin, kendine olan saygın ve sevgin kat kat arttı. Yedi. Sekiz. Dokuz ve on. Şimdi yavaşça gözlerini açıyorsun ve kendini zinde, güçlü, huzurlu ve mutlu hissediyorsun.